Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde börülce turşusu. Şimdi malzemeler. Yarım kilo taze börülce, ince börülce, kart olmayacak. Onu 4 dakika kaynak suya koydum, kaynattım. Ondan sonra üzerine süzgüye döktüm, soğuk su döktüm. Bir çay kaşığı kadar zeytinyağı. 2,5 bardak su. Yarım su bardağı sirke. Bir çay kaşığı toz şeker. Bir baş sarımsak soyulmuş, 2 yemek kaşığı tuz. Suyun 1,5 bardağını kullanacağım. Çünkü börülcem az. Tuzun da bir yemek kaşığını kullanacağım. İyice karıştıracağım şimdi tuzuna suyu. Eriteceğim. Kaya tuzu kullanayım. Bir çay kaşığı toz şeker de koyalım. Toz şeker mayalandırmak için. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı su, yarım su bardağı sirke koydum. Bu şimdi suyu hazır, şekeri de içinde. İçine şimdi biraz da zeytinyağı parlaklık versin. Bir tatlı kaşığı kadar dökeyim. Şimdi suyumuz hazır, hepsi de içinde. Onu bir kenara koyalım. Kavanozumuz 1 kiloluk, iyice gıcır gıcır yıkanmış olacak. Kapakları yeni olacak. 3 tane de kırmızı acı biber hafif bir acılık verecek. En altına bir biberin birini koyalım. Bir keş de sarımsak koyalım. Börülceleri istediği şekil doğrayabilirsiniz. Orta boyda doğrarsınız, sadece küçük boy olmayacak. Biraz daha sarımsak koyalım aralarına. Gene acı biber koyayım arasına. Biraz daha sarımsak koyayım. Şimdi üzerine sarımsak koyayım en üstüne. Suyunu katayım.
Şimdi 2 bardak su koyayım. Bardak yetmedi. 1,5 bardak. Şimdi en üzerine birkaç damla zeytinyağı damlatayım. Onun üzerine maydanozları koyayım. Temizlenmiş, yıkanmış maydanozları. Maydanoz börülceleri yukarıya çıkarmayacak, bir de tat verecek. Şimdi ağzını sıkı kapayam. Serin yerde saklayacağım 10 gün.